Wanted bir şey ödemezse sıçtık. Uzat be. Abi bu ne? üç. üç ver. Bir daha lan. Ah, on beş fena değil. Güzel. Çok güzel. Bir de beş. Bir de beş. Lütfen hadi. Yan yana line. Yan yana. Şaka mısın amına koyayım? Ananı sikeyim. dört oldu. <clears throat> Amına koyayım, hadi dokuz spin. Hadi oğlum. Nereye? Ananın amına koyayım senin. Sola yanaş. Çöp. Sola yanaş. Evet. Adam line, evet. Nice. Çok güzel oğlum. Aferin oğluma. Bir daha yan yana dört spin, beş spin bununla beraber. Çöp. Bu da güzel değil. A full line. Hadi premium sembol ya. Ananı sikeyim. İki spin var. Şu başa bak. Şu lavuk var ya. Başa üç tane ondan gelecek. Bunlar da yanına dizilecek. Bu kadar. Lütfen lan. <gasps> Ananı sikeyim be. Amına koyayım senin ben. Ananı sikeyim. Nice. Bir daha bu sefer kız dizisi öyle. Şu full line. Güzel de line. Evet amına koyayım. Döndük. Döndük. Sakin lan bir. Bir dakika durun bana orada bir bakayım. Şey, dokuz yüz x. Kartal Bey iki yüz elli Eko Coin'lik Ekrem abi kodu yazalım. Dur ben yazıyorum.
Yine promo kodu. Küçük harflerle Ekrem abi. Ödül iki yüz elli. Kullanım sayısı yayında şu an kaç kişi var? üç bin üç yüz yetmiş üç, üç bin dört yüz kişilik yazıyorum. Kod eklendi, şu an aktif arkadaşlar. otuz üç geçeye kadar kullanabilirsiniz. Güzel. Abi hiç beklemediğim oyundan aldık ya bir de ödemeyi. Ay. Pam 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 pam. Kankam sen de doldursana White. Ulan on spin vermiş. Zort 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 zort. Patladı bu. Ant'ta çok az oyun var, o yüzden oyunların güzel ödemesi lazım. Oyun bitti. Amına kodum, oyun bitti. iki yüz binle başladık. Power of Merlin götünde kaybettik amına koyayım, bir de siktimin Blackjack'inde kaybettik. Hadi lan, hadi lan. Çarpan yok galiba. Uf. yüz x. Ne oldu buna bak. At lan. Ay ay ay. Lan buna bak. Döneceğiz ya. Tweet'ten bile bu ödemeyi aldıysak dönüyoruz. Gates of Olympus. İyi toparladık. Vallahi iyi toparladık. Hadi lan Zeus. bin x değil. Normali güzel güzel. on bir oldu. İyi gidiyor. Şimdi yüksek tumble, yüksek çarpan falan. Line, line. Evet. Oğlum bugün ne dediysem oluyor lan. yirmi altı. sekiz spin. Hadi be.
Gel. Artık iki x bile olur. Ne olur gel hadi. Kötü. Ananı sikeyim. Bu da kötü. Mor lazım iki tane. Mor geliyor. Yeşil tek. Bunun hakkı bu değildi ya. Bonusların maşallah var. Evet evet güzel. <clears throat> Lan güzel. Bir tanesi Hot Fiesta güzel dedi ki. Sweet Bonanza bir de işte iki yüz x söyledi o kadar. iki yüz elli x. O götten güzel bir şey bekliyoruz bundan. Bir daha at oğlum. Peki. Alo. Çarp. Ne olur büyük. Ne olur büyük bir şey at şuna. Ananı sikeyim. Lan buna bak. Hadi ya. Ananı avradını sikeyim senin ben. Ananı sikeyim. Of. Line. Combo yok. Evet. on x. on dört. on yedi dört spin. Kurtardık amına koyayım. Hadi lan son iki spin ödemezsin. Bu sefer öde. Bugün güzel olsun. Hadi sarı geliyor. Çarp. Güzel. Ne lazım? Anasını sikeyim. Hiçbir şey gelmeyecek. Son spin. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum. Yeşil, sarı blok.
Saat biri üçlü. Ananın amına koyayım be. İyi kurtardık. Daha iki oyun daha var. Nice. İyiyiz abi. O, o kadar da olur amına koyayım. Bok gibi gidiyordu yayın.
Stardust Magic.
Olsun.
So bright.
Ama line olmuyor ki. Line olmuyor. At da artık amına kodum aptal karısı senin.
Lightspeed. Celestial Bliss. Great.
Ay ay. Hadi ya. Hadi dört spin otuz x çok iyi. Lütfen. yüz x ödesin okeyim. Wanted'da yüz x öderse hiç zarar yok. Çarp lan. Hadi kızım. Ananın amı. Ne olur çarp.
Congratulations.
Senin amına koyayım ben ya. Kanatlara bak. Victoria Secret'ten mi çıktın? Amına soktuğum. İyidir Emre, senden ne haber? Hoş geldin. Ay ananın amına koyayım. Aynısı base game'de oldu ya. Götüne sok. Aa, bir dakika. Şurası var, şurası var. Yüksek çarpan. Yüksek. Tamam. Ne ödeyecek? Peki. Güzel, buraya da. Zarar yok amına koyayım. Nice. Olur. Çok güzel. Kartal Bey elli Eco Coin'da. Sakin. Zarar yok. Hiç sıkıntı yok. Ben rahat olun lan bir. Buna iki yüz bine kadar bir spin atacağım, çıkacağım. Alt limit iki yüz.